Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere soğuk baklava tarifini vereceğim. Bu tarif hem çok bekleniyordu hem de çok isteniyordu. O yüzden bugün soğuk baklavayla merhaba diyorum. Şimdi burada 2 su bardağı şekerimiz ve 1 su bardağı suyumuz var. Soğuk baklava olduğu için içine süt de girecek şerbetine. Şerbetine süt de giriyor. Onu da daha sonra ekleyecek. Sütümüz de burada. Şimdi de baklavamız için olan malzemeleri anlatacağım sizlere. Burada 150 gram kadar bir tereyağımız var. Onun içine bunu erittikten sonra eriteceğiz ve üzerindeki köpükleri alacağız. Erittikten sonra da burada bir çay bardağı kadar zeytinyağımız var. Onu ekleyeceğiz içine. Yufkaların arasına sürtmek için bu yağ gerekli. Burada da fıstığımız ve cevizimiz var. İri çekilmiş ceviz. Ben fıstık ve ceviz, yarısını fıstıklı yarısını cevizli yapacağım. İkisini bir arada kullanacağım. Siz isterseniz sadece cevizli ya da sadece fıstıklı ya da sadece fındık kullanabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir iç malzemeyle yapabilirsiniz. Onda sorun yok. Ben şu boyda bir borcama yapacağım. Siz herhangi bir fırın kabı kullanabilirsiniz. Sorun olmuyor hiçbir şekilde. Burada da 30 adet kadar yufkam var. Baklavalık yufka. Beze sardım ki kurumasın. Yaparken kuruyabiliyor. Bir paketin içinde yaklaşık 40 adet var ama siz 30 tanesini, yani ben 30 tanesini kullanacağım. Çok fazla kalın olmaması açısından. Şimdi de yapımına geçelim. Yavaş yavaş yapalım. Tabii öncesinde şu şerbetimizi kaynatacağız. Şerbetimiz kaynamaya kalktı. Yavaş yavaş kaynayacak. Bu kaynadıktan 5 dakika sonra daha kaynatacağız. Yani 5 dakika boyunca kaynayacak ve onu kenara alıp soğutacağız. Soğuduktan sonra da sütümüzü ekleyeceğiz. Daha sonra kullanmak üzere. Evet, şerbetim kaynıyor. Bir 5 dakika kaynayacak. Ben yağımı eritmeye başladım bu arada. Yağım eriyecek. Onun köpüklerini alacağız. Sonra da zeytinyağını içine aktarıp kullanmaya başlayacağız. Evet, yağım bu şekilde eridi. Şimdi altı kapalı tabii ki. Şimdi içerisine bir bardak zeytinyağı döküyorum. Siz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ama Antep'te zeytinyağı pek bol kullanıldığından ve de sevildiğinden ben zeytinyağı kullanıyorum. Evet, şimdi ilk kat baklava yufkamızı alıyoruz. Tabii borcamımızı önceden altını tamamen yağlamış bulunuyoruz. İlk katımızı aldık, serdik. Ben tepsimin boyutuna göre kestim bu yufkalarımı. İlk katımı serdim. Üstüne kenarından kesmiş olduğum parçalardan koyuyorum. Şöyle ekleme yapıyorum. Teker teker.
Ve şöyle yağ gezdiriyorum hafifçe. Tekrardan yufkamdan seriyorum. Bütün yufkaları böyle tek tek sererek ve arasını yağlayarak yarısına gelene kadar, yani yaklaşık 15 adet serene kadar aynı şekilde devam edeceğim. Evet, 15. kat yufkamı da seriyorum. Toplamda 30 kat olacaktı. Şimdi ortasına geldik. 15. kat yufkamda iç malzememi ekliyorum. Ben yarısını cevizli, yarısını fıstıklı yapacağım. Şöyle. Tekrar yufkalarımı üstüne serip aralarını yağlamaya devam edeceğim ben. İç harcını döktükten sonra ilk kat yufkamı serdim. Tekrar yağlıyorum. Bu arada fırınımı önceden ısınması için açıyorum. 175 dereceye alt üst ayarda, yani fansız ayarda çalışacak. Alt üst ayarda 175 derecede açıyorum ısınması için. Evet, bütün katlarımızı yağladık. Son katına geldik. Son katında 2 adet yufka kullanacağım ben. 2 adet yufka kullanıp yufkaların arasını yağlamayacağım. Yani şöyle 2 adet ince oluyor zaten. Bu üst katı olduğu için böyle ikili seriyoruz. Ve bu şekilde bırakıyoruz. Yani o iki katın arasını yağlamıyoruz. Şimdi bunu güzelce keseceğiz böyle. Kenarlarındaki fazlalıkları da alabilirsiniz isterseniz. Ben de almayı deneyeceğim açıkçası. Bakalım nasıl olacak.
Evet, kenarlarını birazcık kestim. Ondan sonra yağını döktüm. Yağını dökmeden önce tabii dilimlere de ayırdım. Hani piştikten sonra dilimlemesi zor olur diye. Bu şekilde dilimlere ayırdım. Yağını döktüm. Şimdi de fırınım ısındı zaten. Tekrarlıyorum. 175 derecede alt üst ayarda fansız olacak. Fan çünkü çok kurutur kendisini. Ben genelde tatlılarımı zaten fansız ayarda pişiriyorum. Yemek olunca fanlı. Neyse. Şimdi fırına atacağım tatlımı. Yaklaşık böyle 40-45 dakika, yani fırınınızın durumuna göre, pişme süresine göre pişme süresini ayarlayabilirsiniz. Evet, fırınımıza verdik. Tatlımızı verdikten sonra benim fırınımda yaklaşık 35 dakikada pişti. Ben 40-45 dakika dedim ama 35 dakikada alt üstü de güzelce pişti, kızardı. O arada pişene kadar tabii şerbetime sütümü de ekleyip karıştırdım. Şerbet bekleyince böyle hafif şekerlenmiş gibi olabilir ama o şekerlenmiyor. Sütü eklediğinizde tekrardan eski kıvamına dönüyor. Şöyle bir kıvam oluyor zaten. Şimdi dökerken de göreceksiniz. Fırınımdan çıkardım ve yaklaşık 10 dakika, 15 dakika, 10-15 dakika arası beklettim. Çünkü ilk sıcaklığı çıkması gerekiyordu tatlımın. İlk sıcaklığı çıktı ve ben şimdi şerbetini boşaltıyorum. Her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Evet, döktüm şerbetimi de. 4-5 saat arası bu çekecek zaten, 4-5 saatte çeker şerbetini. O zaman tüketebiliriz. Yalnız şimdi birazdan ben biraz böyle suyun şerbetin çekmesini bekleyeceğim. Şöyle bir 10-15 dakika daha. O 10-15 dakikadan sonra üzerine süslemesine geçeceğim. Üzeri içinde şöyle ben 2 yemek kaşığı kakao ve 1 yemek kaşığı da pudra şekeri karıştırdım. Sadece kakao kullanırsanız biraz acımsı gelebilir size. Yani bize öyle geliyor. Biz biraz tatlı seviyoruz. Ben bir yemek kaşığı da pudra şekeri ekledim içine. İsterseniz Nesquik tozu da kullanabilirsiniz. Çocukların sütle karıştırıp içtiği Nesquik tozundan kullanabilirsiniz. İsterseniz 2 yemek kaşığı ve 1 yemek kaşığı süt tozu kullanabilirsiniz. Hangisi damak zevkinize daha uygunsa, ben evde kakao ve pudra şekeri olduğu için ikisini karıştırıp kullandım. Kullanacağım yani. Bu şekilde tercih ettim. Süslemesini de yapıp döneceğiz. Şöyle göstereyim size de.
Evet, ben süslememi de yaptım. Yani kakaosunu, pudra şekeriyle karışmış kakaosunu döktüm. Böyle kenarlarına, aralarına da biraz yine fıstık tozundan döktüm. Şöyle görüntüsü güzel olsun diye. Şöyle de göstereyim ben size. Bence görüntüsü gayet güzel oldu. Eminim tadı da çok güzel olmuştur. Sonuçta bir sürü <laughs> tatlı, şeker, süt, içinde güzel malzemeler var. Bence güzel olmuştur. Tadına da bakacağız inşallah. Siz de yaparsınız, denersiniz ve beğenirsiniz. Beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.